Yılmaz Özdil, Sözcü, Şehir Üniversitesi. Varlığıyla onur duyduğumuz Profesör Aziz Sancar, Nobel Ödülü kazanma gafletinde bulundu. Vay sen misin kazanan? Türk mü yoksa Kürt mü olduğu tartışıldı. Yarı Kürt olduğunu söyleyenler oldu. Kısmen Türk olduğunu söyleyenler oldu. B B C tüy dikti. Arap kökenli misiniz diye sordu. Adamcağız Türk bayrağının önünde fotoğraf çektirip Anadolu Ajansı'na açıklama yapmak zorunda kaldı. Ben Türk'üm dedi. Hadi bakalım Alevi mi Sünni mi tartışması başladı. Amerikalı eşinin Müslüman olup olmadığı sorgulandı. Hücrelerin hasar gören D N A'ları nasıl tamir ettiğini, genetik bilgisini nasıl koruduğunu haritalandırarak Nobel Kimya Ödülü kazanmıştı. O mevzu hiç merak edilmedi. Kendisinin etnik ve mezhepsel D N A'ları didik didik edildi. Nobel ödülünü almak üzere İsveç'e gitti. Stockholm Üniversitesi'nde konferans verdi. Yakasına Atatürk rozeti takmıştı. Kravatının motifleri ise Osmanlı tuğrasıydı. Vay sen misin takan? Rozet ve kravat üzerine yüzlerce makale yazıldı. Televizyonlarda üç gün bu mevzu konuşuldu. Kimisi aslında Osmanlıcı olduğunu, Atatürkçülerin tepkisinden çekindiği için Atatürk rozeti taktığını iddia etti. Kimisi aslında Atatürkçü olduğunu, Osmanlıcılara şirin görünmek için eyyamcılık yaptığını öne sürdü. Kimisi Türkiye'nin Atatürkçülerden ve Osmanlıcılardan ibaret olmadığını, yıllardır Amerika'da yaşayan Aziz Sancar'ın artık Türkiye'nin gerçeklerinden haberinin olmadığını söyledi. Abdülhamit'ten Vahdettin'e, İsmet İnönü'den Adnan Menderes'e kadar her mevzu yeniden açıldı, herkes birbirine hakaret etti. Arada milleti birbirine düşürdüğü için Aziz Sancar'a hakaret edildi. Aziz Sancar, rozetle kravatı taktığına pişman oldu. Bilahare Türkiye'ye geldi. Nobel ödülünü Atatürk ve Cumhuriyet sayesinde kazandım. Rol modelim Atatürk'tür. Vefa borcumu ödemek üzere bu ödülümü Atatürk'e ve Cumhuriyeti kuranlara armağan ediyorum, dedi. Nobel ödülünü Anıtkabir'de sergilenmek üzere Genelkurmay'a teslim etti, Atatürk'ün huzurunda saygı duruşu yaptı, çiçek bıraktı, dua etti. Vay sen misin Anıtkabir'de dua eden? Siyasal dincilerin hışmına uğradı. O güne kadar şöyle gurur duyuyoruz, böyle gurur duyuyoruz diyenler aniden Aziz Sancar düşmanı kesildi. Aziz Sancar'ın Amerikan vatandaşı olduğunu, Amerikan Üniversitesi adına çalıştığını, Türkiye ile alakasını filan olmadığını söylemeye başladılar. Ödülünü Genelkurmay'a teslim ederek darbeci zihniyete destek olduğunu söyleyenler oldu. Atatürk'ün ruhuna Fatiha okumasını eleştirenler bile oldu. Madem Osmanlı kravatı takıyordun, o zaman Fatih'in türbesine de gidip dua et diyenler filan oldu.
Aziz Sancar'ın sıtkı sıyrıldı. Bir daha gelmemek üzere ilk uçakla Türkiye'den kaçacaktı. Ama henüz çilesi bitmemişti. Yemek yemeden bırakmayız, dediler. Ahmet Davutoğlu başbakandı. Çankaya Köşkü'ne davet etti. Aziz Sancar, eşi, kızı, Ahmet Davutoğlu ve eşi sofraya oturdular. Laf lafı açtı. Aziz Sancar anlatma gafletinde bulundu. bin dokuz yüz kırk altı yılında Mardin'de ikiz olarak dünyaya gelmişti. on yaşına geldiklerinde zatürre olmuşlar, sağlık ocağına götürülmüşlerdi. Sağlık ocağında genç bir doktor vardı. Uğraşmış, çabalamış, ilaç vermiş, maalesef ikizlerden biri ölmüş, Aziz kurtulmuştu. O genç doktor, Sare Davutoğlu'nun amcası Kamil Özgür'dü. Aziz Sancar bu trajik hikayeyi anlattı ve Sare Davutoğlu'na dönerek "Hayatımı amcanız kurtardı," dedi. Duygusal anlar yaşandı. Elini verirsin, kolunu kaptırırsın misali Ahmet Davutoğlu mevzunun üstüne atladı, kurucusu olduğu İstanbul Şehir Üniversitesi'ni anlattı. Mütevelli heyetinde yer almanız bize onur verir, dedi. Koç Üniversitesi'nin, Sabancı Üniversitesi'nin, Türkiye'nin en önemli üniversitelerinin tekliflerini reddeden Aziz Sancar, o sofradaki duygusallıkla peki deme gafletinde bulundu. Böylece Nobel Ödülü sahibi Aziz Sancar, Türkiye'de kimsenin ismini bile bilmediği, Davutoğlu kontenjanından zart diye kuruluveren İstanbul Şehir Üniversitesi'nin mütevelli heyeti üyesi oldu. En ufak bir maddi karşılık almayacaktı. Herhangi bir akademik görevi olmayacaktı. Sadece sembolik olarak ismi orada yer alacaktı. Şehir Üniversitesi'nin nerede olduğunu bile bilmiyordu. Kader ağlarını örüyordu. Aradan üç yıl geçti. Çarşı karıştı. Asrın liderimiz zart diye başbakan yaptığı Ahmet Davutoğlu'nu zurt diye görevden aldı, kapının önüne koydu. Ahmet Davutoğlu gitti parti kurdu. Vay sen misin kuran? Asrın liderimiz, bu malum zat benim sayemde üniversite kurdu. Üniversite üzerinden Halkbank'ı dolandırmaya çalışıyor, dedi. Bizzat asrın liderimiz tarafından devlet töreniyle açılışı yapılan İstanbul Şehir Üniversitesi'ne kayyum atandı. Kabak gene Aziz Sancar'ın kafasına patladı. Asrın liderimizle Davutoğlu arasındaki kavganın ortasına düşüverdi. Telefonları çalmaya başladı. Şehir Üniversitesi'nin mütevelli heyetine girerken A K P'liler tarafından ayakta alkışlanıyordu. Şimdi aynı A K P'liler, ne işin var senin orada, kariyerin lekelenir, derhal istifa et diyorlardı. Aziz Sancar bunaldı. Mektup yazdı, Şehir Üniversitesi mütevelli heyetinden istifa etti. Telefonlar kesilmedi. Çünkü Aziz Sancar istifa etmişti ama ismi silinmemişti. Hala mütevelli heyeti üyesi olarak görünüyordu.
Aziz Sancar, illallah be birader diye yaka silkerek bu defa avukatını göndermek zorunda kaldı. Avukatı aracılığıyla istifa ettiğini bildirdi, ismini silmezlerse hukuki yollara başvurmak zorunda kalacağını söyledi. Nihayet istifası kabul edildi. Mütevelli heyetinden çıkarıldı. Çocukluğuna dayanan şükran duygusuyla ve oldu bittiyle kabul ettiği sembolik görevden avukat zoruyla adeta tehdit ederek ayrılabildi. Ve dün asrın liderimizin kararı resmi gazetede yayımlandı. Nobel'li Şehir Üniversitesi komple kapatıldı. Nobel kazanma gafletinde bulunduktan sonra başına gelmedik kalmayan Aziz Sancar, şimdilik Türkiye'den kurtulmuş gibi görünüyor. Bilimsel gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz sayın seyirciler. Yılmaz Özdil, Sözcü.